Zilhicce'nin ilk 10 günü saç ve tırnak kesmenin hükmü nedir?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis-i şerif kaynaklarımızda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kurban kesecek olan kişilerin Zilhicce'nin ilk 10 günü saç ve tırnak kesmesinin mekruh olduğunu ifade etmiş ve bunu yasaklamışlardır. Efendimiz bunları yasaklamışlardır. Ve Selefi Salihin de Allah Resulü'nün bu nehyinin tenzihen mekruh olduğunu ifade etmişlerdir. Peki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz niçin bu şekilde buyurmuşlardır? Zira Zilhicce'nin ilk 10 günü hac vazifelerinin yapıldığı ve hacı adaylarının dünya içerisinde ve sene içerisinde en faziletli zaman olan o zamanda meşgul oldukları bir ameliye ile alakalıdır. Ve hacca gidemeyen kardeşlerimiz de o bölgede bulunan kardeşlerimizin ameline benzemede bulunma adına nasıl onlar ihramlı olduğundan dolayı tıraş olmuyor ve saçını kesmiyorlarsa burada olan kardeşlerimizin de bu şekilde saçını kesmemeleri, tırnaklarını kesmemeleri güzel görünen bir şeydir. Bunu yapmaları durumunda günahkar olma veya haram işleme gibi bir durum söz konusu olmaz. Sadece kaynaklarımızda bunun tenzihen mekruh olduğu ve Efendimizin de bunu ifade etmek için hadis-i şerifi buyurduğu ifade edilmiştir.